Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Bugün biraz lemalardan ve sözlerden biraz bölüm okuyacağım inşallah. Hem semavattaki mevzularla ilgili hem de kahinlikle, falcılıkla ilgili bir konu. İnşallah dikkat ve teenniyle hem kendi nefsimize hem de anlamak isteyen kardeşlerimize faydalanmak, kardeşlerimizin faydalanması niyetiyle inşallah. 28. lemanın 28. nüktesi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yesma'una ila'l mele'il a'la ve yughzafuna min kulli canib duhuran ve lehum azabun vasib illa men hatifel hatfete feetba'ahu şihabun sâgib ve lekad zeyyennâ semâ'a dünya bimesabiha ve cealnâhâ rücûmen lişşeyâtîn gibi ayetlerin mühim bir nüktesi ehli dalaletin bir tenkidi münasebetiyle beyan edilecek. Şöyle ki, cin ve şeytanın casusları semavat haberlerine kulak hırsızlığı yapıp gaybi haberleri getirerek kahinler ve maddiyunlar ve bazı ispirtizmacılar gibi gayipten haber vermelerini nüzulü vahyin gelmesinin bidayetinde vahye bir şüphe getirmemek için onların o daimi casusluğu o zaman daha ziyade şehaplarla recm ve men edildiğine dair olan mezkur ayetler münasebetiyle gayet mühim üç başlı bir suale muhtasar bir cevaptır. Yani Kur'an-ı Mucizül Beyan indirilmeden önce insi ve cinni şeytanlar, cinni şeytanlar ve cinler kahinlere ve gaybten haber veren bazı kişilere, maddiyunlara, ispirtizmacılara haber getirerek kulak hırsızlığı yaparak semavattan haber veriyorlardı. Fakat Kur'an-ı Mucizül Beyan indikten sonra buna set çekildi. Bu ayetler buna işaret ediyor. Sual. Şu gibi ayetlerden anlaşılıyor ki cüz'i ve bazen şahsi bir hadiseyi gaybiyeyi, cüz'i ve bazen şahsi bir hadiseyi gaybiyeyi de haber almak için gayet uzak bir mesafe olan semavat memleketine casus şeytanların sokulması ve o çok geniş memleketin her tarafında o cüz'i hadisenin bahsi varmış gibi hangi şeytan olsa, hangi yere sokulsa yarım yamalak o haberi işleyecek, getirecek diye bir mana akıl ve hikmet kabul etmiyor.
Hem nasıl ayetle semavatın üstünde bulunan cennetin meyvelerine bazı ehli risalet ve ehli keramet yakın bir yerden alır gibi alıyormuş. Bazen yakından cenneti temaşa ediyormuş diye nihayet uzaklık, nihayet yakınlık içinde bir meseledir ki bu asrın aklına sığmaz. Hem cüz'i bir şahsın cüz'i bir ahvali, külli ve geniş olan semavat memleketindeki meleği alanın medarı bahsi olması gayet hakimane olan tedbiri kainatın hikmetine muvafık gelmiyor. Halbuki bu üç meselede hakaik-i İslamiye'den sayılıyor. Şimdi bu soru bunun izahını Üstad verecek inşallah Risale-i Nur vasıtasıyla. El cevap evvela 15. söz namındaki bir risalede 7 basamak namında 7 kat'i mukaddeme ile ve lekad zeyyenne semâ'ed dünya bimesabiha ve cealnâhâ rücûmen lişşeyâtin ayetinin ifade ettiği yıldızlarla şeytan casuslarının semavattan ref ve tardı öyle bir surette ispat edilmiş ki en muannit maddüyünü dahi ikna eder, susturur ve kabul ettirir. Yani sözler mecmuasında, işte burada sözler mecmuasında 15. sözde 7 basamak var. Buradan da 6. ve 7. basamağa değinmeye çalışacağız inşallah. Saniyen, bu uzak zannedilen o üç hakikat-ı İslamiye'yi kısa zihinlere yakınlaştırmak için bir temsil ile işaret edeceğiz. Mesela bir hükümetin daire askeriyesi memleketin şarkında ve daire adliyesi garbında, doğusunda batısında ve daire-i maarifi şimalinde ve daire ilmiyesi cenubunda, güneyinde kuzeyinde ve daire-i mülkiyesi ortasında bulunması, telsiz, telefon, telgrafla gayet muntazam bir surette her daire alakadar olduğu vaziyetleri görse, haber alsa, adeta umum o memleket adliye dairesi olduğu halde askeri dairesidir ve mülkiye dairesi olduğu gibi ilmiye dairesi oluyor. Hem mesela müteaddit devletler ve ayrı ayrı payitahtları bulunan hükümetlerin bazen oluyor ki müstemlekat cihetiyle veya imtiyazat-ı haysiyetiyle veya ticaretler münasebetiyle bir tek memlekette ayrı ayrı hakimiyetlikleri bulunur. Raiyet ve millet bir olduğu halde her bir hükümet kendi imtiyazı cihetiyle o raiyetle münasebettardır. Birbirinden çok uzak o hükümetlerin muamelatı birbirine temas ediyor. Her hanede birbirine yakınlaşıyor ve her adamda iştirakleri oluyor. Cüz'i meseleleri temas noktalarındaki cüz'i bir dairede görülür. Yoksa Her cüz'i bir mesele daire-i külliyeden alınmıyor. Fakat o cüz'i meselelerden bahsedildiği zaman doğrudan doğruya daire-i külliyenin kanunu ile olduğu cihetiyle daire-i külliyeden alınıyor gibi ve o dairede medarı bahsolunmuş bir mesele şekli verilir, tarzda ifade edilir. İşte bu iki temsil gibi semavat memleketi payitaht ve merkez itibariyle gayet uzak olduğu halde arz memleketinde, dünyamızda insanların kalplerine uzanmış manevi telefonları olduğu gibi semavat alemi dahi, semavat alemi yalnız alemi cismaniye bakmıyor. Belki alemi ervahı, ruhlar alemi ve alemi melekutu tazammun ettiğinden bir cihette perde altında alemi şehadeti ihata etmiştir, kuşatmıştır. Hem alemi bakiden ve dar bekadan olan cennet dahi hadsiz uzaklığıyla beraber yine o daire-i tasarrufatı perde-i şehadet altında her tarafta nurani bir surette uzanmış, yayılmış, Sani Hakimi Zülcelal'in hikmetiyle, kudretiyle nasıl ki insanın başında yerleştirdiği duygularının merkezleri ayrı ayrı olduğu halde her biri umum o vücuda, o cisme hükmediyor ve daire-i tasarrufuna alabiliyor. Öyle de bu insanı ekber olan kainat, kainat büyük insan hükmünde, insan ekber olan kainat dahi mütedahil ve birbiri içinde bulunan daireler gibi binler alemleri ihtiva ediyor. Onlarda cereyan eden ahvalin ve hadiselerin külli ve cüziyeti ve hususiyeti ve azameti cihetiyle medar-ı nazar olur. Yani o cüzler cüz'i ve yakın yerlerde ve külli ve azametler külli ve büyük makamlarda görünür. Fakat bazen cüz'i ve hususi bir hadise büyük bir alemi istila eder. Hangi köşede dinlenirse o hadise işitilir. Ve bazen de büyük tahşidat düşmanın kuvvetine karşı değil belki izhar-ı haşmet için yapılır. Mesela Hadise-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ve Vahiy Kur'an'ın hadise-i kutsiyesi umum semavat memleketinde, hatta o memleketin her köşesinde en mühim bir hadise olduğundan doğrudan doğruya çok uzak ve çok yüksek olan koca semavatın burçlarına nöbettarlar dizilip yıldızlardan mancınıkları atarak casus şeytanları tart ve def ediyorlar. Vaziyetinde göstermek ve ifade etmekte vahiy Kur'an'ın dereceyi haşmetini ve şaşayı saltanatını ve hiçbir cihette şüphe girmeyen dereceyi hakkaniyetini ilana bir işareti Rabbani olarak o vakitte ve o asırda daha ziyade yıldızlar düşürülüyormuş ve atılıyormuş.
Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi o ilanı tekviniyi tercüme edip ilan ediyor ve o işareti semaviyeye işaret ediyor. Evet, bir melaikenin üfürmesiyle uçurulabilir olan casus şeytanları böyle bir işareti azime-i semaviye ile melaikelerle mübareze ettirmek elbette o vahiy Kur'an'ın haşmeti saltanatını göstermek içindir. Elbette o vahiy Kur'an'ın haşmeti saltanatını göstermek içindir. Hem bu haşmetli olan beyanı Kur'an'ı ve azametli tahşidatı semaviye ise cinnilerin, şeytanların semavat ehlini mübarezeye ve müdafaya sevk edecek bir iktidarları, bir müdafaları bulunduğunu ifade için değil. Belki kalbi Muhammedi'den aleyhissalatü vesselam ta semavet alemine ta arş-ı azama kadar olan uzun yolda hiçbir yerde cin ve şeytanın müdahaleleri olmamasına işaret için vahiy Kur'an'ı koca semavatta umum melaikece medarı bahs olan bir hakikattır ki bir derece ona temas etmek için şeytanlar ta semavata kadar çıkmaya mecbur olup hiçbir şeye muvaffak olamayarak recmedilmesiyle işaret ediyor ki recmedilmesiyle yani yıldızlarla recmedilerek taşlanarak aşağı indiriliyor. İşaret ediliyor ki kalbi Muhammedi Aleyhisselam gelen vahiy ve huzuru Muhammediye Aleyhisselam gelen Cebrail ve nazarı Muhammedi Aleyhisselam'a görünen hakaiki gaybiye sağlam ve müstakimdir. Sağlam ve müstakimdir, dosdoğrudur. Hiçbir cihette şüphe girmez diye Kur'an-ı Mucizül Beyan mucizane haber veriyor. Yani sahibi kainat gönderdiği dinin muhafazası için bundan başkasının artık haber götürmesine izin vermiyor. Ama cennetin uzaklığıyla beraber alem bekada olduğu halde en yakın yerlerde görünmesi ve bazen ondan meyve alınması ise evvelki iki temsil sırrıyla anlaşıldığı gibi bu alemi fani ve alemi şehadet ise alemi gaybi ve dar bekaya bir perdedir. Cennetin merkezi kübrası uzakta olmakla beraber alemi misal aynesi vasıtasıyla her tarafta görünmesi mümkün olduğu gibi hakkal yakın derecesine imanlar vasıtasıyla cennetin bu alemin fanide temsilde hata olmasının bir nevi müstemlekeleri ve daireleri bulunabilir ve kalp telefonuyla yüksek ruhlar ile muhabereleri olabilir, hediyeleri gelebilir. Ama bir daire-i külliyenin cüzi bir hadise-i şahsiye ile meşgul olması, yani kahinlere gaybi haberleri getirmek için şeytanlar Ta semavata çıkıp kulak veriyorlar, yarım yamalak yanlış haberler getiriyorlar diye tefsirlerdeki ifadelerin bir hakikati şu olmak gerektir ki, semavat memleketinin payitahtına kadar gidip o cüz'i haberi almak değildir. Belki cevvi havaya dahi şumulü bulunan semavat memleketinin teşbihte hata yok, karakol haneleri hükmünde bazı mevkileri var ki, yani semavatta, gökyüzünde karakol haneleri hükmünde böyle dünyamıza temas eden, dünyamızla alakalı işler görülen yerler var, mevkiler var oralarda. O mevkilerde arz memleketiyle münasebettarlık oluyor. Cüz'i hadiseler için o cüz'i makamlardan kulak hırsızlığı yapıyorlar. Hatta kalbi insanı dahi o makamlardan birisidir ki melek-i ilham ile şeytani hususi o mevkide mübareze ediyorlar. Yani hani insanın kalbine bazen geliyor, sen şunu yap diyor, bazısı da yapma diyor işte. Melekten şeytan orada mübareze ediyor. Ve hakiki imani ve Kur'ani ve hadisatı Muhammedi Aleyhisselam ise ne kadar cüz'i de olsa en büyük, en külli bir hadisenin mühimme hükmünde en külli bir daire olan arş-ı azamda ve daire-i semavatta temsilde hata olmasın, mukadderatı kainatın manevi ceridelerinden neşrolunuyor. Mukadderatı kainatın kaderinin manevi ceridelerinde, manevi gazetelerinde neşrolunuyor gibi her köşede medarı bahsoluyor diye beyan ile beraber kalbi Muhammedi'den aleyhisselam ta daire arşa varıncaya kadar ise hiçbir cihette müdahale imkanı olmadığından semavatı dinlemekten başka şeytanların çaresi kalmadığını ifadeyle vahiy Kur'an'ı ve nübüvveti Ahmedi Aleyhisselam ne derece yüksek bir dereceyi hakkaniyette olduğunu ve hiçbir cihette hilaf ve yanlış ve hile ona yanaşmak, hile ile ona yanaşmak mümkün olmadığını gayet beligane, belki mucizane ilan etmek ve göstermektir. Şimdi sözlerden devam edelim inşallah bu konuyla ilgili. 6. basamak 15. söz. Beşer ve cin nihayetsiz şerre ve cunuda müstait olduklarından, nihayetsiz şerre ve cuhuda müstait olduklarından nihayetsiz bir temerrüt ve bir tuğyan yaparlar. İnat ve tuğyan yaparlar. İşte bunun için Kur'an-ı Kerim öyle icazkar bir belagatla ve öyle âli bir bahir üsluplarla ve öyle gali ve zahir temsiller ve mesellerle ins ve cinni isyandan ve tuğyandan zeccer eder ki kainatı titretir. Mesela Ey ins ve cin! Emirlerime itaat etmezseniz haydi hududu mülkümden elinizden gelirse çıkınız. Mealine işaret eden. Yani nereye çıkacaksın? Çıkılan bütün mülkler zaten onun mülkü, Allah'ın mülkü. Ya maşere cinni ve cinni, ya maşere cinni vel insi, in istedâtum en tenfuzu min ekdaris semavati vel ardı fenfuzu, la tenfuzune illa bisultan. Febeyyi âlâ rabbiküme tukezziban. Yurselu aleykuma şuvazun min narın ve nuhasun felâ tentesiran. Rahman suresinden. Ayetindeki azametli inzara ve dehşetli tehdide ve şiddetli zecre dikkat et. Nasıl ins ve cinnin gayet mağrurane temerrütlerini, inatlarını gayet mucizane bir belagatle kırar. Aczlerini ilan eder. Saltanat-ı rububiyetin genişliği ve azameti nispetinde ne kadar aciz ve biçare olduklarını gösterir. Güya şu ayetle hem ve cealneha rücuman lişşeyatin ayetiyle böyle diyor ki: ey hakareti içinde, küçüklüğü içinde mağrur ve mütemerrit ve ey zaaf ve fakrı içinde serkeş ve muannid olan cin ve ins! Nasıl cesaret edersiniz ki isyanınızla öyle bir Sultan-ı Zişan'ın emir ve evamirine karşı geliyorsunuz ki yıldızlar, aylar, güneşler emirber neferleri gibi emirlerine itaat ederler. Hem tuğyanınızla öyle bir Hakim-i Zülcelal'e karşı mübarize ediyorsunuz ki öyle azametli muti askerleri var ki, muti emirlere itaat eden askerleri var. Faraza şeytanlarınız dayanabilseler onları dağ gibi güllelerle recmedebilirler. Hem küfranınızda öyle bir Malik-i Zülcelal'in memleketine isyan ediyorsunuz ki, ibadından ve cunudundan öyleleri var ki, değil sizin gibi küçücük aciz mahlukları, belki farz-ı muhal olarak dağ ve arz büyüklüğünde birer adıv kafir olsaydınız, dağ ve arz büyüklüğünde birer adıv kafir olsaydınız, düşman olsaydınız, arz ve dağ büyüklüğünde yıldızları, ateşli demirleri, şuvazlı nühasları size atabilirler, sizi dağıtırlar. Hem öyle bir kanunu kırıyorsunuz ki, o kanuna öyleler bağlıdır. Eğer lüzum olsa arzınızı yüzünüze çarpar. Gülleler gibi küreniz misüllü yıldızları üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı mühim tahşidat vardır ki düşmanların kuvvetli olduğundan ileri gelmiyor. Belki haşmetin izharı, Allah'ın haşmetinin izharı ve düşman şenaatinin teşhiri gibi sebeplerden ileri geliyor. Hem bazen kemali intizam ve nihayet adli ve gayet hilmi ve kuvvetli hikmeti gösterir ki göstermek için en büyük ve kuvvetli esbabı en küçük ve en zayıf bir şeye karşı tahşid eder ve üstünde tutar, düşürtmez, tecavüz ettirmez. Mesela şu ayete bak.
Ve in tezahara aleyhi fe innallahu ve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minine vel melaiketu ba'de zalike zahir. Ne kadar Nebi hakkında hürmet ve ne kadar ezvacın hukukuna merhamet var. Şu mühim tahşidat yalnız hürmeti Nebi'nin aleyhisselatü vesselam azametini ve iki zaifenin şekvalarının ehemmiyetini ve haklarının riayetini rahimane ifade etmek içindir. Evet, yedinci basamak melekler ve semekler gibi. Yıldızların dahi gayet muhtelif efratları vardır. Melekler ve semekler gibi yıldızların dahi gayet muhtelif, muhtelif efratları vardır, fertleri vardır. Bir kısmı nihayet küçük, bir kısmı gayet büyüktür. Hatta gökyüzünde her parlayana yıldız denilir. İşte bu yıldız cinsinden bir nevi de nazenin sema yüzünün murassa zinetleri ve o ağacın münevver meyveleri ve o denizin, sema denizinin müsebbih balıkları, tesbih eden balıkları hükmünde. Fatır Zülcelal, Sani Zülcemal onları yaratmış ve meleklerine mesireler, binekler, menziller yapmıştır. Meleklerine mesireler, binekler, menziller yapmıştır ve yıldızların küçük bir nevini de şeyatinin recmine alet etmiş. Yıldızların küçük bir nevini de, demek ki bir nev var yıldızlardan. Mesela karınca bir nev, ne gibi yıldızlarında da bir nev var. Yıldızların küçük bir nevini şeyatinin recmine alet etmiş. İşte bu recmi şeyatin için atılan şahabların üç manası olabilir. <clears throat> Yani mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde bir yapı yapıldığı zaman cinni mahluklar orada görevlendirmişti Hazreti Süleyman Aleyhisselam. Hazreti Süleyman Aleyhisselam öldüğü halde değneğine yaslı olarak duruyordu. Onlar öldüklerini fark etmemişlerdi cinniler. O inşaatı bitirene kadar devam ettiler. Ta ki ne zaman Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın dayandığı ağacı kurtlar yiyip de işte Hazreti Süleyman Aleyhisselam düştü, o zamanki öldüğünü anladılar. Demek ki bir şey bilmiyorlar yani. Kahinler ve fal bakanlar, ispiritizmacılar yalan uyduruyorlar yani. Gerçek değiller yani verdikleri haberler. Rastgele uyduruyorlar. Biri tutmasa biri tutar gibisinden. Evet, şahapların üç manası olabilir. İşte bu recmi şayatin için atılan şahapların üç manası olabilir. Birincisi, kanunu mübareze en geniş dairede dahi cereyan ettiğine remzen remz ve alamettir. İkincisi, semavatta hüşyar nöbettarlar, mutu sekeneler var. Allah'ın emrini dinleyen sekeneler, sakinler var. Arzı şerirlerin ihtilatından ve istimalarından hoşlanmayan cunudullah bulunduğuna ilan ve işarettir.
Üçüncüsü, muzahrafat-ı arziyenin mümessilatı habiseleri olan casus şeytanları temiz ve temizlerin meskeni olan semayı telvis etmemek ve nüfusu habise hesabına tecessüs ettirmemek için edepsiz casusları korkutmak için atılan mancınıklar ve işaret fişekleri misillü o şeytanları ebvab-ı semadan o şahaplarla red ve tarttır, kovmaktır. İşte yıldız böceği hükmünde olan kafa fenerine itimat eden ve Kur'an güneşinden gözünü yuman kozmografyacı efendi, yani insan kendi kafasına değil de Allah'ın gönderdiği Kur'an'ın aklına bakmalı. Şu yedi basamaklarda işaret edilen hakikatlara birden bak, gözünü aç, kafa fenerini bırak, gündüz gibi icaz ışığı içinde şu ayetin manasını gör. O ayetin semasından bir hakikat yıldızı al, senin başındaki şeytana at, kendi şeytanını recmet, biz dahi etmeliyiz ve Rabbi euzu bike min hemezati şeyatin beraber.